Merhaba arkadaşlar, ben Fatih. Bugün Viper'la ilgili ekstra taktiklerden bahsedeceğim sizlere. Şimdi Q kapsülünü elimize aldık. Tam bu köşeye geldik. Kapsülümüzü elimize aldık. Tam bu sarı üçgenin üst kısmına getiriyoruz. Zıplayarak bırakıyoruz. Kapsül tam da burada pencereyi kapatıyor. A'daki pencereyi açtığımız zaman
Zehir küreden salınıyor.
gördüğünüz gibi pencereyi kapatmış oluyor. Tabii ki arkadaşlarınızı sayda daha rahat sokabilmek için kapsül
Zehir devre dışı.
oradayken tam da buradan gelip zehrimizi attığımız zaman tam köşeye kadar kapatmış oluyor. Hem kapsülü açalım hem de şeyi açalım, bir izleyelim.
Zehir küreden salınıyor.
Burayı ekstradan kapattık.
Zehir yükseliyor.
Bir de burayı kapattık. Buraya gelip rahatlıkla spike'ını kurabilir arkadaşlar.
Spike zehir perdesi indi.
Bu taktiği ne zaman kullanırsınız? Arkadaşlarınıza dersiniz, siz hamamdan gidin dersiniz. Kapsülü atabilmek için bu noktaya gelirsiniz. Buradan kapsülünüzü gönderirsiniz. Sonra tekrardan buraya görünmeden hızlıca buraya geçer. Tam şu gölgenin olduğu yerden haritaya bakarak çapraz bir şekilde saydığın içine atabilirsiniz ve arkadaşlarınız da rahatlıkla spike'ı kurabilirler. Şimdi sevgili dostlarım, B'yi oynamak istiyorsunuz. B'de de kapatmamız gereken bazı noktalar var. Yani hangi nokta mesela?
Burası.
Şu noktadan genelde çok pik yapıyorlar. Siz hookah'dan girerken, buradan girerken bu noktadan bayağı pik yapıyorlar.
Burası. Burası. Burası.
Burayı kapatmamız gerekiyor. Bunun için Viper güzel bir ajan. Alalım Q kapsülümüzü. Kapının şurasına gelelim, yetiyor. Yani şu noktaya buradan atsak yetiyor. Nereden belirleyeceğiz? Şu noktayı gördünüz mü? Burada güneş panelleri gibi bir kısım var. Burayla bu güneş panellerinin alt kısmını denkleştirdiğimiz zaman, yani orada bir doğru çiziyormuş gibi düşünün. Tam şu noktalarda bir yerde zıplayarak kapsülümüzü bıraktığımız zaman bak kapsül nereye gidiyor? Tam o kapıyı kapatıyor. Bak gördünüz mü? O kapıyı kapatırsınız rahatlıkla. Şimdi açalım kapsülümüzü.
Zehir küreden salınıyor.
Burası komple kapanmış oldu. Buradan nasıl görünüyor? Yani rakip buradan kolay kolay pushlamayı belki tercih etmeyebilir. Gördüğünüz gibi zehri kapatalım.
Zehir devre dışı.
Şimdi arkadaşlar, saldıranlar genelde hookah'yı tercih ediyor. Bir kısmı da uzundan geliyor. Burada da genelde tüpün içinde birileri oluyor yani. Saldıranlar hookah'dan girerken arada böyle pikleyip bakıyor. Buradan gelirse hani sıkıp kaçmaya çalışıyor. Buradaki duran rakibi engelleyebilmek için size Viper'la ilgili bir taktik göstereceğim. Yine onu da buradan atıyoruz. Nasıl atıyoruz? Zehrimizi aldık.
Tam bu noktaya geldik. Çok da önemli değil. Buradaki güneş panellerini görüyorsunuz. Bu en alttakinin köşesiyle aşağıya indiriyoruz. Şu sol altta bir küçük çubuk gibi bir şey var. Onu eşitliyoruz yani. Şundan tam ortasına gelecek şekilde. Zıplamadan atıyoruz. Bırakıyorum. Bakın nereye gidiyor. Duvardan sekiyor. Bakın burada pushlayamaz artık. Gördünüz mü? Ama bunu ne zaman atarsınız? Sizin takım arkadaşlarınız hookah'ya girer. Hookah'nın içine girer. Sağ sol kontrol eder. Hookah'dan tam pushlayacağı zaman siz de o zehri atıp buraya çarpar. Oradan buraya düşüyor. Aynı zamanda da gösterdiğim gibi kapsülü buraya atarsanız, zehrinizi açarsanız yani site'a kolaylıkla girebilirler.
Zehir küreden salınıyor.
Ekstradan zaten takımınızda Brimstone varsa burayı smoke'lar. İstiyorsa buraları da smoke'layabilir. Siz site'da elinizi kolunuzu sallaya sallaya girersiniz. Kontrol etmeniz gereken bir burası olur.
Zehir devre dışı.
Belki bahçede biri pusan olabilir. Orayı kontrol edersiniz. Buraya rahatlıkla girersiniz.